Gibi sen alıcı gibi para verse ya.
Bize alıcı gibi para veriyoruz abi nerede?
Sen ne istedin şey delikanlı?
Ha. 160 istedim abi.
Siz ne verdiniz?
120 dedik, 130'a yapalım dedi abim. Oldu dedim ben de.
Ya olu ben alıcı olsam bağ dolu. He.
O zaman da tam sen de alıcı olsun, sana da olursa tamam abi.
Ben alıcı olsam bağ dolu. Oynuyor oynuyor ulan da.
Olsun ben yerim, gel ben. İyi adamsın sen.
Dayı seni sevindirmek istedim de beni sevindirmediler be. Ben de seni sevindiremiyorum, kusura bakma.
Etme ya. Sevindi be, olsun yerim ya.
He.
Ya ne diyeceğiz?
Abi alıcı gibi para versin dayı.
160 dedin, 130 mu dedi.
He. Öyle verdi. Verdirttiler.
Sen de 150 diyeceksin, 140 liraya iş bitecek gibi. Abi kim alıyor ne?
Biz abi biz.
Tamam. Abi
Yanınızda abi.
140 liraya bize oluyor mu der?
Abi biraz ağır gelmez mi ya?
Yapalım. Vallahi ağır değil. Artık yapacak bir şey yok. Bu adam bu adam bir dilim ekmek seviyor yani.
Tosun var işte onun için diyor zaten, biz de onun için şey. Biz de onun için. Biz de onun için şey diyoruz abi.
Bu adam şey demiş şöyle.
Dayı alıcıysa alıcı gibi gel.
Tamam.
Değilse ne sen beni yor ne ben seni yoram.
Abi bu adam şey dedi.
Bak gecenin ikisinden beri buradayım.
Tamam kardeşim ne güzel.
Ne bak alıcıysa alıcı gibi gel.
Ha.
Değilse ne sen beni yor ne ben seni yoram.
Tamam tamam.
Biz 140 lira verdik. Senin oynuyor oldu mu?
Olmadı Yılmaz abi. Olur mu sence?
Olması lazım. Değil mi? Bunun olması lazım.
Olması lazım.
Bunun ötürüsü yok kalan yani. Bunun ötürüsü kalan bizde şeyimiz açlık.
Çıkar haber bu adamlara.
Biz
Dayı tut bakalım. Senden 2 lira 3 lira değil 5 bin lira almadım. 155 lira inek sen.
dayı olmaz.
Adam 145
Sen arada sen
145 lira. Kafam öyle çalışıyor.
ağır gibi. Ağır ağır
Gelmez de.
Gel Yılmaz abi.
gel Hacı abi.
Paran yoksa ben vereceğim. Hiç tanımıyorum seni.
Yılmaz abi.
Ver parasını.
Yılmaz abi.
Ya ağır gel ya.
145.
İş bitti, hayırlı
Ağır gel.
Yılmaz abi
olsun.
Yılmaz abi.
olmuyor be.
45.
Olmuyor abi be.
Olma edeme be, iyi bu adam da.
Abi ağır gelmiyor ya.
Olmuyor abi. Olmuyor.
Cemaati sözünü tut Samet.
Ağır gelmiyor mu Yılmaz abi?
Oluyorsa ve çıkıyorsa.
Gelmez, gelmez Ahmet.
Müslüman malı ortak abi.
Ağır dayı ya.
He?
Verdikçe de güzelleşme.
145.
Ya yapma Yılmaz abi.
Sen de aynı gördün adamı.
Seni kırman da yapma la.
145 o kadar.
Hayırlı olsun.
Paran yoksa parası ben veririm dayı, korkma.
Cemaati üstüne laf olmaz.
Çek.
Ahmet'e bırak, hayırlı olsun.
Çekiversen dayı.
Dayı bir İbrahim Bey.
Dur, parası da Sağ ol abi.
Hayırlı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Gönlün kuş gibi rahat olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Öyle ne kaldı
Hadi. Kademe de gel güle güle.
Abi, İban mesleği var.
10 kazanı keşke.
10 garantide.
Ya Yalçın abi.
Ya sen Yalçın ne?
55. Ya bize uyma. Bize uyma. Bize 7-8 Abi yok yok yok.
Ya bir dakika ya, ya çok konuşma ya.
Ondan sonra cebimden çıkar benim.
Ya çok bilmişsin. Ya Allah'ım ya Rabbi sen ya sen Allah
İneğin işi ters oldu zaten.
Giderken fazla yakmaz, inek yok ya.
Allah.
Önemli değil.
Kardeşim.
Yok yok. Başka yerden ineği dün akşam aldım ben.
Kardeş.
Dün gece aldım.
İstenen malı ver, hayır vardır.
Ben alsın abi, ben bu adamı vallahi seviyorum.
Ya tamam seviyorsun da ya Allah Allah 2 lirayı mı değişecek?
İnternetten de Dur taşımız 58 milyar aldım abi. Titreme titreme. Canlı ol. 2 milyar 3 milyar 8.
Abi alasın var senin.
55 milyar alacağım.
Abi ben veremem. Bak o 59
Abi kendini yoruyorsun
50
lira vereceğim.
ya.
Abi kendini boşu boşuna yoruyorsun.
milyardan 55'e kadar çıktım.
Kendini yoruyorsun.
Hakikaten bu doğru bak biz.
Sen vereceksin.
Yok abi ben 58 söyle.
He?
Söyle bakalım ya.
Verip vermeyeceğini anlayayım bak.
Ha söyle.
Ben bu uçağı kesinlikle almayacağım.
Tamam.
57 milyar alacağım.
58 alırım demedin mi sen? 58 milyar.
57 buçuğa almam dedim ben.
Ya bırak ya bırak.
Laf yapmaya gerek yok.
Abi 3 kere
Ya kardeşim.
Hayrını gör.
58 milyar liraya aldım abi.
ağız değişmeye gerek yok.
Abi 58 al.
1 bin liraya değişiyorsan almıyorum.
Abi. Bak o zaman 60 al abi.
Hayrını gör.
60 al abi. 58 Yalçın abi.
Hafif eline ver bir daha satılsın bu mal.
Ne seviyorum.
Ya bırak.
Hafif eline ver bir daha satılsın bu.
Ya bırak.
Abi.
Yalçın abi.
Uğraşma tamam.
Abi bak.
Daha konuşma.
58 milyar lira.
Bak
Yok abi yok.
Ya konuşma.
başkasının söyleyeceğini ben söyledim sana ya.
Abi bu eve gitmesin abi diyor. Al sen al.
Bak gitmesin diyorum.
Abi 58 milyar liraya aldım abim.
Sen niye bize yüklüyorsun ya? Ben alınacak parayı aldım.
Abi aldı mı? Bak ben mi ya?
58 alma ya.
Bak ona kerpeten İsmail derler, buna da kerpeten Yalçın derler.
58 alma. Bırak. Tamam sen de cekarsın bırak.
Ya hiç fark etmez ki. Ne olacak yani bu?
Lan benim lafım dinlenme.
O 1 milyar senden çıkaracağım ya.
Benim lafım
O zaman buçuğu vereceğim.
Hah
dinlenme.
Bırak hadi
aynen öyle.
Yok ben bu almıyorum.
alırım. Hadi.
Almıyorum.
Buçuğu almam diyor adam ya.
Ya bir de ya 5
La bak abi, Yalçın abi.
Ben buçuklu mal hiç almıyorum.
Adam iki kere bir şey konuştu, bir şey konuştu. O zaman kalsın abi.
ya bırak.
Hiç.
Yok abi yok ben satamam abi.
59 lira abi.
Tamam. O zaman 58 al abi.
59 lira.
58 al
Ya
Abicim hiç
abi.
arkadaşlar.
zorlamıyorum. Çıkabiliyorsan al, çıkamazsan Allah razı olsun.
Ya kardeşim, kardeşim.
Abi inek ters oluyor inek.
Abicim ben 60 milyar olur. Benim kafamda 60 milyar olur.
Ya 58.
57 milyar liraya alırım dedi. Bu 59'dan aşağı olmaz demiş.
57 buçuğu almayacağım. Yok.
Niye abi onlar
60 al abi.
Bana bak ey, işte ey.
niye alayım 60'ı ya?
Ben parada değilim.
Düzce'den kalkıp da gelip de ağalığı o zaman adam gibi yapacaksın.
Sen zaten 57,5'a gelmedin mi hayvana?
Ağalığı adam gibi yapacaksın o zaman
Ne
58 milyar.
konuşma.
oldu? 500 500 kazanıyordun ya.
500 lira 1 lira adam değilsin.
500 milyon
E biz de arayacağız, ne oldu?
Eğilme, eğilme, eğilme.
adı var Hilmi abi.
Abi 57,5 almam 58 alırım dedik.
500 ya.
Ondan
57 buçuğu almıyorum gene almıyorum.
Aldın mı abi? 58 alırım dedik. 58 al abi.
Ulan oğlum ağla.
Abi bak. Bak benim elimde uğur vardı adamlara sor.
Şu 500 milyon konuşma değmez bak.
Abi
Değmez.
Ey.
öyle yapma gel şurada 1 milyar yedim 10 milyar yedim.
Vallahi değmez. Ya boş konuşmak gerek yok.
La kardeşim.
Hangisi mal ya?
Ya 500 bin lira takılma ağalığını eğilme.
Düve.
Ey bey alsın ben hemen sattı.
Ya tamam bitti
Ne?
Ne 57,5.
hayırlı olsun.
Baba.
Tamam bitti uzatma hayırlı gördü.
Hemen kendini sakal bırakacağım da gelme.
Gelmem. 50 lira
İyi tamam ya.
Bir saat önce demedim ben
Kaç oldu?
Kur'an çarpsın karı bıçağı ver.
sana 57,5. 60 milyar yanıyor zaten.
50 lira var mı cebinde 50 lira 100 lira. Karı bıçağı vereceğim.
La cinga mısın sen?
Ya karı bıçağı vereceğim lan yanımıza
Yok lan yok lan yok lan.
Allah Allah.
gel lan. Yok. Kuruş yok.
Ha ama da bitti.
İyi ben veririm abi ben.
Hayırlı olsun.
Kaça bitti?
Parayı da bir dahaki panayırda.
57.500 lira.
57.500.
Sıkıntı yok, tut.
Hayırlı olsun.
120 ya. Bir dahaki panayıra yavrum, sıkıntı yok.
Ha, akıllıya bak akıllıya.
Sen çok uyanıksın, çok.
Sıkıntı yok, malın hepsini al. Malın hepsini al.
Öyle bir adam arıyorum ben Yalçın abi gibi.
Kağıda gerek yok. Aa, iki araba mal var.
Şemsiye de almadık kafamıza.
Güneş geçti.
Şemsiye de almadık kafamıza biz.
Ben biraz daha toplarım buradan abi.
57.500'e hayırlı olsun. Düve.
Kırmızı gördüm dayanamıyor Yalçın abi.
Kalite bu. Şuna bak.
65'e falan satma yerini koy.
72.
Bu iki sarı hepsini sattım yoksa? İki sarı hepsini sattım sen.
Heh.
Bu iki sarı hepsini sattı mı?
Sattım sattım.
Bitti. İyi ki de gelmişsin Yılmaz abi.
Bir adam satmadım bir de karı satmadım bu dünyada.
<laughs>
Satamayacağım hiçbir şey olmaz arkadaş.
Ceketini bile satarsın sen.
Bunu satarım valla.
Bunlara ne istiyorsun?
Ama 75'e veriyorsun.
Düve mi bunlar?
Düve al götür.
Çiftini de.
Al gidiyoruz dayı.
Şu limuzin.
Pazar gidiyor.
Hadi ver şu adam seni.
Al işte.
Köçeş dedi.
75 dedi, ben 60 dedim.
80 dedi.
Yavaş sen sana boş ver ya.
80 dedi
70'e vermezler bunları birader.
Verler ya.
3 tane düve vardı bura.
65'e yapalım onu. Şey yapmayalım.
3 tane düve vardı. Vallahi bir 240.
Almam.
65'e yapacağız bunu.
Uymaz, pazarlık uymaz.
Olur olur.
Atalım arabaya hadi.
Hanım telefon etti. Hepsini satma dedi.
Bir daha almadık ya. Gerisi geri götürme partına bunu.
Abi 65 ya. Ya ne olacak ya?
Sen eldi sen yine.
Ama boş ver geçsin be.
Hadi ver öyle kaçalım.
Ver gitsin ya.
Ömer.
65'e ya.
70. Ha? 70 verdiler, bunlara vermedim zamanı.
O zamandı ya.
O zaman ne yapayım? O zaman olacak.
65 65.
65 abi.
Zarar ediyor.
Ya 65'e ver şu adamı ya.
Olsun, ver abi, bize bir ekmek çıkaracağız ya.
Ha ya.
Bu ne var ki abi bunlarda?
Bu şarap parası var. Şey parası var bunun.
Ver öyle kaptanı.
Vallahi 100 lira kâr etse vereceğim sana bak. Ben para adamı değilim ya. Ben 46 yıldır bu iş yapıyorum.
Olsun, bunu da bize ver.
Ben bu işten merakımı aldım, tamam.
Hadi abi bir şey dedi, ver ona.
Bir oğlan var, o da madene gidiyor.
65.
Biz aldık gidiyoruz.
Bak bir şey dedi.
73'te para alırım.
65. 70.
Yok yok, alamam ben abi. Almam.
65 ya. Adama ver gitsin ya.
1000 lira para kazanmaz zarardır.
Götürme ya.
Al hiç laf etme parayı mı? Al.
65 lira olur.
Al 65.
65'e ver.
70'e vermedim sabahleyin onları.
Ya 65'e ver.
Ya sen ben abi ben olur mu ya?
Ya da satacak ya ekmek kazanacak ya.
Tamam iyisin usta.
Al.
Götürme götürme, bu alır o. Ben 75'ten aşağı kimse
Verme, verme de aranızda bir şey yok. Ver ekmek yesin ha.
Verdi ya adam sana ya.
zarar ediyor, zarar ediyor.
70 lira 65'e ver adama ya.
Ver abi.
Zarar ediyor, zarar etmese ben konuşmuyorum
Etmez etmez.
Ver gitsin ya.
Ya tamam 60'da bir şey kalmadı aranızda. Büyük bir şey daha.
He ya.
70'e, namına 70'e aldım, 70'e Bana ekmek yemiyor.
Abi 70 lira.
Hangisi? Hiçbir sıkıntı yok.
Ya kalmamış
Hiç.
Arada bir şey
aranızda dayı bir şey.
Bak 70'e vermedim ben bunları.
kalmamış ya.
Ya verdi gitti adam.
Ay ya.
Tamam git, sen de gidersin. Ben ne yapayım?
Ya alacağım alacağım ben.
Ya alıcıysan alıp gidiyorsun. Bak insanlar
65 lira ver abi.
69,5 olsa olmuyor işte bak.
Ne?
Ben niye zararına mal satayım ya?
Ne? Adamlara kır bir şey daha alsınlar hayır salla. Kurban olayım.
Zarar ediyor. 70'e aldım ben bunları.
Ya ne çekiyorsun 5 lira 2 şuraya ya.
Mal isteyene
Sen benim huyumu bak. Bunlara da alan 70 lira bana 80'den aşağı vermedim. Sana 70 lira al, verilen parayı al git diyorum işte.
Ya arkadaş bizim onları da Ben kendim almıyorum.
Tamam bak kocaman bak bu kocaman bunlar.
Büyüklerimiz onlar yani alışveriş olsun diye bakıyoruz.
Ver adamı abi, adam da bir ekmek
Vallahi alışveriş olsun diye bakıyoruz.
Ya ver gitsin.
Sen hani onlardan sanma bizi. Ben abimdir alışveriş olsun diye bakıyorum.
Zararla mal vermem. 70 verdiler bunlara. Ben senden 73 2 lira
Ya bir şey kır, bir şey kır, bir şey kır. Bir şey
1 lira veremem. 1 lira.
Hayırlı olsun da parayı mı zannet? Vallahi da vatan. Hayırlı olsun da.
Bir şey kır kurban olayım.
Görme.
Hiç kırmam.
Utan 65'te boş bırak ya. Eğlenceye gerek yok ya. Bırak eğlence etsin şuna.
Abi ne eğlence yapacağız ya?
Allah Allah eğlence olur mu ya?
Nasıl veriyor?
Abi kızmış ya.
Abone.
Abi kızmış, kızmadın değil mi?
Ya ver ya.
Olur mu ya?
Ya tamam amca koparız ya. Uzatmaya gerek yok olsun.
İstiyoruz malı istiyoruz.
Ekmek var mı?
67 oluyor mu?
Bak abi 69,5 olsa olmuyor.
67.
69,5 olsa olmuyor. Sen benim huyum Ben zararlı mı ya?
Ya Allah Allah.
Adamı diyor öyle Allah. 46 yıldır ben bu işin içindeyim. Ben zararlı mı ya? Ha para kazanmadan var.
65 dedim ben, o 75 dedi. 70'e biz de 60, 65
80 dedim. 80.
Abi bunlar da bir ekmek alsın ya.
Ekmek bırakıyorum ben.
1 milyar.
Bak sabah buna 70 verdiler. 80'den aşağı kimse 75'i de almam.
Bak.
70'e. 70'e zaten sermayesi var. Vallahi sermayesi var 70'e. Ben sana para kazanmak için etmiyorum.
Sen dürüst adama vereceksin abi ya.
Bu adama nasıl?
68'e yapalım bu sefer.
65.
68 baş 68'e.
Hep bana yükleniyor ya.
Yılmaz ha. Sen 2 lira
Ya sen yapma be. Allah Allah.
100 lira açma diye 100 lira.
Ya sen karışma, o konuşsun, sen karışma. 68'e yaparız bunu.
Ben sana aldığım parayı al
Hep benden yana konuş.
Bak aldığım parayı diyorum mesela ben sana ekmek istemiyorum ya.
Tamam abi 67 dedi 68.
Abi bak 9,5 olmuyor ya.
68'e ver işte adam ya.
Allah Allah. Sen benim huyumu bilmezsin ki.
Allah Allah.
Abi o zaman bana 240 liradan düvelere para istiyorum 240
Bir şey kır adam hayır Yani bedava bak kapat al paranı git adam.
Biz ne isteyeceğiz onlara? Kapatsın istemiyorum ya.
Fark etmez abi.
İyi usta 70 70 yok.
70 TL abi adam bir şey dedi 68'e verirse alacağım.
İyi be girdi kapıdan çıktım zarar etmesin bana.
Ya sıkıntı yok onun dayı da kurban olayım. Önemli değil ben öyle bir şey değilim. Yanlış anlama.
Tamam.
Allah razı olsun. Ben iş olsun diye baktım ben. Anladın mı? Bedava yüklemene gerek yok. Anladın mı? 1 lira 2 lira.
Valla ben aklımdan ben işte almaya da 9'a çıktım evde eve gitmek istiyorum.
Yukarı ötekine bakıyorum.
O bundan büyük. Ya diyor da 75'lik diyor. Ben istemiyorum. Kâr mar istemiyorum ya.
Dün akşam 9'da mı indi bu arabaya hayvanlar? 9'da mı indi diyorum sana dün akşam ya.
Ne bileyim ben, sen alacaksan al. Köylden de alınmıyor amca.
Güzel diyorlar.
Köylden Satayım da köylden de alınma ya.
Allah satacaksan şurada giderken sana 5000 lira kar verirler abi. Ben istemiyorum bir şey. Ben kar etmiyorum.
İyi verdiler bir şey olmadı.
Biliyor da durum biliyor.
70 lira Tut tut 70 lira 70.
Ha? Tamam işte 70 lira.
70 lira verdi bırak.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun bırak.
Ya bana çevir biraz. Ondan çevirmedim bana.
Bana bari çevir bir şey ya.
Ha?
Ufak bir şey çevir ya.
Hiçbir şey çevirme. Hadi.
500 çevir, 500.
Hiçbir şey istemiyorum.
500 çevir.
Abi bak.
500 çevir.
Bak 5000 çeviriyorum ben. Allah Allah. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
500 çevir.
Yani dur.
500 çevir.
Ne?
La abi bak. Ufak ufak. Düzcüden geliyorsunuz bak.
500 çevir.
Ha benim verdiğim ha Allah'ına kurban sen. Ha hayır sen ha bitti. Vallahi dayı.
Gelsene sen şu hesabına tabii.
200 lira memnun etti seni değil mi?
Alacaktık diye çevirmesi de alacaktık.
Yılmaz ağa çok mutlu.
Ver abi ver.
Yılmaz abi. Görüşürüz.
Alana satana hayırlı olsun dayı.
Var mı isteğin?
Aşk laftır diye para şarttır.
Gerisi de laftır da. <laughs> Hadi hayırlı olsun Yılmaz abi sen. Görüşürüz.